Bir kardeşimiz demiş ki on sene önce abilerime para verdim, şimdi hakkımı istiyorum. Bana diyorlar ki o gün ne verdiysen bugün onu alırsın. Ben de diyorum ki para değer kaybetti. Ondan dolayı paramı değerini istiyorum diyor. Hayır. Ee, ticaret yaparken kardeşlerim İslam size şu hakkı vermiştir. İstediğiniz para birimiyle ticaret yapabilirsiniz. İstiyorsanız biri sizden para borç istediğinde altın alıp ona altın verebilirsiniz. İstiyorsanız dolar, euro veya başka sterlin gibi değerli bir parayı alıp ona verebilirsiniz. Lakin ne vermişseniz para olarak ticarette aradan yüz senede geçse alırken sadece verdiğiniz parayı alabilirsiniz. Bu size kalmış. İster değerli bir para kullanın, ister değersiz bir para kullanın. Yani şöyle düşünün. Mesela üç ay önce bir adama yüz dolar verdiniz. on beş Temmuz'dan öncesi için söylüyorum. üç, üç bin liraya yakın olan bir para şu an dört bin lira olmuş neredeyse. Şimdi siz şöyle diyor musunuz? Yani bu para işte dört bin oldu, ben o aradaki yüzü almıyorum. Sen bana o sana verdiğim zamandaki değerinden ver diyor musunuz? Hayır. yüz dolar vermişseniz yüz dolar alıyorsunuz. Hakeza aynı şekilde para değer kaybettiğinde de ticaret risktir zaten. Ticareti kumardan, faizden ve benzeri şeylerden ayıran şey ticaret bir risktir. Sen de kazanabilirsin, karşı taraf da kazanabilir, sen de kaybedebilirsin, o da kaybedebilir. Bu açıdan bu kardeşimizin abileri doğru söylüyorlar. Ne vermişsen, bu bir imtihandır zaten, ticaret de bir imtihandır. Ne vermişsen onu alacaksın, fazlasını alırsan Allah muhafaza bu faiz, faiz olmuş olur.